Evet.
Hı, şu bayraktan Eyüp Camii'nde de var değil mi hocam?
Evet. Sancak şeklinde. Sevgili misafirler, gelmiş olduğumuz bu yapı Ayasofya kadar önemli bir yapı. Ayasofya kadar yaşlı bir yapı. Aya İrini, Ayasofya ve Sergios Bakos kiliseleri İstanbul'da ta altıncı yüzyıldan, altıncı yüzyılın ilk yarısından. Yani bu yapı yapıldığında daha Hazreti Muhammed dünyaya gelmemişti, öyle düşününüz. altıncı yüzyılın ilk yarısından günümüze ulaşmış İstanbul'un en eski yapıları olduğu için çok değerlidirler. Aya İrini, Ayasofya ve bu Sergios Bakos Kilisesi. Buna yukarıdaki Ayasofya ile bazı mimari benzerlikleri, işte sütunlarının benzemesi, sütun başlıklarının benzemesi. Burada da bakın monogramlar var. Monogramlarda Justinian ve karısı Theodora'nın böyle e, monogramlarının olması gibi sebeplerle Küçük Ayasofya demişler. Çünkü bin dört yüz doksanlı yılların sonlarında Darüssaade Ağası Hüseyin Ağa burayı camiye çevirmiş. Bakın hemen yan tarafta büyük bir türbe vardır. Şu pencereden karşıya baktığımızda gördüğümüz siyahi Darüssaade ağalarından Hüseyin Ağa bu kiliseyi camiye çevirince buraya da Küçük Ayasofya demişler. Kutsal bilgelik anlamına gelen Ayasofya kelimesi esasında bizim yukarıdaki Büyük Ayasofya'nın adıdır. Buranın orijinal adı ise Sergios Bakos Kilisesi'dir. Neden? Sebebi şudur sevgili arkadaşlar. İmparator Justinianus, Büyük Ayasofya'yı da yaptıran meşhur imparator, bu yapıyı yaptıran kişidir. Bu yapıya iki tane azizin adını şu hikayeyle, şu sebeple vermiştir. Rivayet edildiğine göre İmparator Justinian, amcası olan Justin'in, Justin'in e, veliahtıdır. Justin'den sonra tahta geçmesi beklenen kişidir. Ancak o esnada İmparator Justin zamanında onun tahttan indirilebilmesi için düzenlenmiş olan bir isyan hareketinin içerisinde olduğu e, şayası ortaya çıkınca amcası onu büyük bir kızgınlıkla hapse atar ve daha sonra idamına hükmeder. Fakat İmparator Justinian aslında suçsuzdur ve onun suçsuzluğunu rivayete göre İmparator Justin'in rüyasına giren iki aziz Sergios ve Bakos ona bildirirler. Derler ki Justinian suçsuzdur, onu idam etmeyesin. Bunun üzerine uyanır uyanmaz o iki azizin tavsiyesine uyar İmparator Justin ve ne yapar? Yeğenini serbest bırakır.
Suçsuzluğuna kanaat getirir ve yıllar sonra kendi hayatını kurtaran bu iki aziz amcasının rüyasına girdiği için İmparator Justin bu iki aziz adına çok büyük bir kilise yaptırır. İşte o kilise şu anda içinde bulunduğunuz Sergios Bakos Kilisesi'dir. Yukarıda şu görmüş olduğunuz e, frizde, kitabede bu Sergios Bakos'un e, isimlerinin de geçtiği bir anlatı yer almaktadır. Bunların hepsi e, orijinal, e, o dönemin Yunancasıyla, Grekçesiyle yazılmış yazıtlardır. Bu sebeple yapının içerisinde görmüş olduğumuz gerek kubbe tasarımı, gerek şu sütunlar, gerekse bu frizler, bunların hepsi orijinal haliyle günümüze ulaştığı için bu kilise çok değerli bir kilisedir. Kiliseyken camiye çevrildiği için bakınız yukarıdaki hat yazılarında özellikle seçilmiş bazı mesajlar vardır bize. Her zamanki gibi bu müdevver yazılarda mihraba bakan yönden başlayarak şöyle okuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kul ca'el hakku ve zehekal batilu. İnnel batile kâne zehuka ayeti yazılmış. Neden? De ki hak geldi, batıl zail oldu. Hak geldi, batıl yok oldu. Bununla kastedilen nedir? Cayı ve senat idi, beytu salavat oldu. Yani bir zamanlar putlar yuvasıydı. İçerisinde ilah dedikleri İsa tasvirlerinin olduğu bir mekandı. Artık ne oldu? Burası dualar evi haline geldi. Bir camiye çevrildi. Dolayısıyla hak gelince batıl zail olmuş oldu. Bu yazıların hiçbiri rastgele yazılmış değildir. Mesela bunu kiliseden camiye çevrilmeyen bir yapıda göremezsiniz. Kiliseden camiye çevrilmiş bir yapıysa bu ayeti görebilirsiniz. İşte burası güzel bir örneğidir. Yine her zaman Mescid-i Haram tarafına müteveccih olan camilerde, bakın buranın da büyük apsisi içerisine bir mihrap oturtulmuş. Dikkat ederseniz mihrap yapının tam ortasında değil. Çünkü bu yapı tam doğuya doğru bakıyor. Güneşin doğduğu noktaya bakıyor ama e, kıble güneydoğuda olduğu için biraz daha güneye birkaç dereceyle e, açısı oturtulmuş bir mihrap var. O mihrabın üzerinde yazılarda da e, hangi ayet yazılmış? Mescid-i Haram'ı işaret eden ayetler yazılmış. Buradan baktığımızda karşıda gördüğümüz İnnemâ ya'muru mesâcidallahi men âmene billahi vel yevmil âhiri. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahirete iman edenler imar ederler yazısının altında e, İsra suresinin ilk ayeti olan, bakın şu sağdan başlar, e, yönünü e, Subhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksa. Kulunu Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yürüten Allah ne yücedir ayetinde Mescid-i Haram kelimesi geçtiği için bu mihrabın bakın içinden geçen, mihrap tam o kuşağın içine oturtulmuştur. O kuşakta Mescid-i Haram kelimesi geçtiğinden dolayı bu mihrap tarafına da yazılmıştır. Burası arkadaşlar altıncı yüzyılda o dönemde çok sık kullanılmayan e, Planda yapılmış olan dairevi, merkezi planlı kiliselerin ilk büyük ve güzel örneklerinden bir tanesidir. Çünkü İmparator e, Justinian zamanında hala bazilikal planlı kiliselerin yapımı devam etmekteydi. Mesela bizim Ayasofya'nın içindeki büyük kubbeden dolayı merkezi planlı yapılardan biri olduğu zannedilir. Fakat Ayasofya'nın planını şöyle önünüze alın, bakın aslında o da dikdörtgen bir yapıdır. O dikdörtgenin üç tane nefi vardır. Sadece ortadaki naosun ortasına denk gelen ortadaki büyük nefin üstüne kubbe oturtulmuş. Aslında o da bazilikal planlı bir yapıdır. Sadece bazilikal planın içine büyük kubbe oturtulmuş. Bu yapı ise o Ayasofya'dan tamamen farklı. Burada merkezi planlı, dairevi planlı bambaşka bir mimari var. Dikkat ederseniz şöyle dairevi bir alan. Zaten hemen yanı başına bir tekke oturtulmuş. Mesela bu yapının bir tarafı medrese, bir tarafı tekkedir. Tekke niçin vardır? Tekke de tasavvufi eğitim kurumudur ve tevhidhanesi neresidir? Tevhidhanesi burasıdır. Neden? Çünkü o dönemde özellikle semahanelerde bunu görürsünüz. Osmanlı döneminde semahane ve tevhidhane dediğimiz zikir alanlarında, tekkelerin zikir yapılan meydanlarında e, dairevi e, bir form vardır. E, bu dairevi alanda dervişler bir daire oluşturarak zikir yaparlar. Böyle olduğu için de buranın mimarisi buna çok uygun bulunmuş. Hemen yanı başında bir tekkede e, bu sebeple oturtulmuştur. Yapının bakın kubbesi çift cidarlıdır. Yukarıdan baktığımızda gördüğümüz kubbe e, bambaşka bir küre şeklinde ama içinden baktığımız zaman bir küre yok. Gördüğünüz gibi böyle dilimli çok farklı bir kubbe tasarımı var. Bu açıdan e, çok unik bir eserle yüz yüze olduğumuzu eminim fark etmişsinizdir. E, Küçük Ayasofya Camisi, esas adıyla Sergios Bakos Kilisesi, e, bin beş yüz yaşında ta altıncı yüzyıldan günümüze gelmiş çok önemli bir Bizans dönemi eseri. Evet. Şimdi devam edelim hızlı bir şekilde.